Bugün masamızda Türk siyasetine dair oldukça iddialı bir metin var. Mevcut siyasi düzenin acizliğine karşı bir başkaldırı, hatta yeni bir parti kuruluşu çağrısı gibi. Bir manifesto adeta.
Evet.
Kaynak metin diyor ki, Türkiye tarihi bir dönemeçte ve hem iktidar hem de muhalefet artık umut vermiyor. Bu sohbetimizde bu manifestonun temel iddialarını, önerdiği çözüm yolunu sizin için biraz açalım diyoruz. Bakalım ne anlama geliyor bu çağrı?
Gerçekten de çarpıcı bir metin, evet. Şuradan başlıyor. Mevcut siyasi aktörler diyor, Türk milletinin iradesi yerine emperyalist güç odaklarından, yani metnin kendi ifadesiyle Washington, Londra, Brüksel hattından icazet arıyorlar. İktidarı yani AKP'yi emperyal bir proje olmakla, Cumhuriyet kazanımlarını küresel sermayeye peşkeş çekmekle suçluyor. Ana muhalefeti yani CHP'yi ise kuruluş değerlerinden uzaklaşmış. Etnik, mezhepsel siyasetle özerklik, federasyon peşinde koşuyor diye itham ediyor.
Diğer partiler?
Onları da ya etkisiz görüyor ya da mevcut sistemin bir parçası olarak değerlendiriyor.
Anladım. Ama sadece siyasi eleştiriler yok galiba, değil mi? Toplumsal, ekonomik bir çöküş tablosu da çiziyor sanki.
Hem de nasıl?
Orta sınıfın yok edildiği, gelir adaletsizliğinin patladığı, gençlerin umutsuzluğa sürüklendiği, aile kurumu, milli manevi değerler erozyona uğradı gibi çok sert tespitler var. Hatta şey diyor, iktidar ve muhalefet arasında bir rant kardeşliği var diyor. Yani bir çıkar ortaklığı. İşte burası hakikaten ilginçleşiyor.
Kesinlikle. Metin ekonomik yıkım, milli tesislerin kaybı, dış politikada savrulmalar, özellikle şu BOP meselesi yani Büyük Orta Doğu Projesi ekseninde hareket edildiği iddiası. Sonra Ege Adaları, güney sınırımızdaki durum, hani PYD-YPG meselesi, sığınmacı politikaları var ki ona da ABD apsiste demografik yapıyı değiştirme amacı yüklüyor metin.
Vay canına.
Yozlaşmanın sistemleşmesi, hatta tarihi anlatısının çarpıtılması gibi pek çok soruna parmak basıyor. İşin büyüleyici yanı şu, bütün bu sorunların kaynağını doğrudan mevcut siyasi yapıya ve onun işbirlikçi dediği doğasına bağlıyor.
Yani her şeyin başı bu yapı diyor.
Aynen öyle. Ve bunun sonucunda da toplum siyasete güvenini yitirdi diyor. Seçmenler kutuplaşmış, sistemde sırf karşı taraf kazanmasın diye oy veriyor iddiasında bulunuyor.
Peki bu kadar karamsar bir tablonun ardından çözüm önerisine bir çıkış yolu sunuyor mu manifesto?
Evet, sunuyor.
Mevcut sistem ve aktörlerle bir çıkış yolu olmadığını, hani o meşhur laf vardır ya, aynı şeyleri yaparak farklı sonuç beklemek ahmaklıktır diyor.
Hı hı.
Yeni bir BAŞKALDIRI ve milletin kaderine el koyması gerektiğini vurguluyor. Dip dalga hareketi diye bir şeyden ve kurulacak bir öncü partiden bahsediyor.
Dip dalga hareketi ve öncü parti, yani çözüm olarak örgütsüz toplumsal muhalefeti örgütleyecek bir halk hareketi ve onun partisi mi öneriliyor?
Aynen öyle. Yeni kadrolar, yeni bir vizyonla ortaya çıkacak bir halk hareketi ve onun öncü partisi. Hedef de şu: belirli kırmızı çizgiler etrafında birleşecek bir cumhuriyetçi merkez odak kurmak, sonrasında da daha geniş bir birleşik cumhuriyetçi cephe inşa etmek.
Peki nedir bu kırmızı çizgiler? Çok net mi tanımlanmış?
Oldukça net, bakalım. Anti-emperyalizm, tam bağımsızlık, laiklikten tavizsizlik, Kemalist devrimlere bağlılık, NATO karşıtlığı, üniter devlet yapısı ve anayasanın ilk dört maddesinin tartışılmazlığı, bunlar siyasi ilkeler.
Evet.
Ekonomide de neoliberalizmi reddeden, planlı, kalkınmacı milli bir model, bağımsız dış politika ve sosyal adalet gibi ilkeler sıralanıyor. Yani aslında hem milli vurgu var hem de sol bir ekonomi politik yaklaşım. Kendilerini ideolojik olarak milliyetçi demokratik sol diye tanımlıyorlar zaten.
İlginç bir tanım.
Evet, nihai hedef de metne göre 1946'dan beri kaybedildiği iddia edilen o tam bağımsızlığı geri kazanmak. Yani köklü bir değişim çağrısı bu aslında.
Yeni parti için bazı yapısal detaylar da varmış sanırım. Ön seçim zorunluluğu, 65 yaş sınırı. Bir dakika, 65 yaş sınırı mı? Bu siyasette pek duyduğumuz bir şey değil.
Evet, ilginç bir öneri. Sanırım siyasette yenilenmeyi, gençleşmeyi hedefliyorlar bu tür önerilerle. Yatay örgütlenme, gençlerin ve il başkanlarının karar mekanizmalarına katılımı gibi şeyler de var.
Anladım. Peki tüm bunlara bakınca manifestonun genel mesajı ne o zaman? Kime sesleniyor?
Şöyle özetleyebiliriz. Bu metin diyor ki, Türkiye'deki mevcut siyasi sistem tamamen tıkandı, yozlaştı ve ülkeyi uçuruma sürüklüyor. Bu radikal bir eleştiri. Aynı zamanda da yeni bir başlangıç çağrısı. İşte bu bahsettiğimiz dip dalga hareketi ve kurulacak öncü parti aracılığıyla o saydığımız kırmızı çizgiler temelinde birleşmiş bir halk hareketiyle iktidarı ele geçirmeyi ve köklü bir dönüşümü hedefliyorlar.
Çok iddialı.
Çok iddialı, evet. Bu da tabii şu önemli soruyu gündeme getiriyor. Bu kadar köklü bir değişim iddiası yerleşik düzene karşı ne kadar etkili olabilir, ne kadar gerçekçi?
Manifesto aslında son sözü size bırakıyor değil mi? Okuyucuya yani.
Kurtarıcı beklemeyin, o asla gelmeyecek diyor ve soruyor. Ülkenin kaderine bizzat el koyanlardan mı olacaksınız, yoksa kenarda mı duracaksınız? İşte bu çağrı karşısında sizin duruşunuz ne olurdu? Hakikaten üzerine düşünmeye değer bir soru.